Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Ne yapacağım oğlum ben ya? Ne yapacağım şuradan ya? Çok moralim bozuk abi. Böyle bir şey olur mu abi? Şu halime bak ya. Şuradan şu halime bakar mısın abi? Yasak üzerine yasak abi. Suratımı gösteremiyorum. Başka format buldun mu? Böyle bir şey olur mu ya? Her şey yasak abi. Parmak arası giye giyemiyoruz. Paça, baca, paçaları sıyırma dedi. Paçayı sıyırdık. Yani lar dediği için çift dedi tekini sıyırabiliyoruz. Yani bu kadar yazın yapmayın dedi. Güneş ışığında yapmayın dedi. Deniz kızı yani hiç moralim sıfır şuradan ya. Yepyeni bir soluk ihsanla elli kuruşa hoş geldiniz sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, şu anda Ordu'dayız sevgili seyirciler.
Party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi.
Ordu'da sürekli yağmur yağmış sevgili seyirciler ve Ordulular bu yağmurlara çok alışıkmış sevgili seyirciler. Hatta bununla ilgili bir de türkü var. Bir de bu türküyü söylemek istiyorum sevgili seyirciler. Ordu'nun dereleri aksa yukarı. Sevgili seyirciler, bir tane çekil ezilme. Sevgili seyirciler, şu anda bir taksiye rastladık sevgili seyirciler. Hemen kendisini duyuyor. Dow! Dow!
No Cadillac, no perms you can't see. That I'm a motherfucking P I M.
Ben bunu bir açayım mı artık? Yeter ya. Yeter. Şuradan yeter ya. Bu kadar da basın medya yasağı olur mu ya? Gel. Hi, what's your name?
Jennifer.
Hi Jennifer. Nice to meet you. Sevgili seyirciler, taksicimizin adı Jennifer'mış sevgili seyirciler. Gerçekten çok şaşırtıcı. Ee, Jennifer, where are you from?
Jennifer.
Jennifer, Jennifer eyaletinden bir sevgili seyirciler. Bildiğiniz gibi Arkansas'ın en güzel eyaletlerinden biri sevgili seyirciler, Jennifer eyaleti sevgili seyirciler. Önümüzdeki bölümlerin birçoğunda da Jennifer eyaletinde çekimler yapacağız sevgili seyirciler.
She from the country, then she like me cause I'm from New York. I ain't that
Uh, yes, how much is that jacket that occurs on your suit? Uh, this is the talented uh, taxi driver I've ever seen in my life. Çek şuradan, çek. Yes.
Jennifer.
You fucking with me, you fucking with a P I M P.
Yes, what, how about today about your life with this hat?
Jennifer.
Sevgili seyirciler, günüm çok güzel geçiyor diyor. dört saatimizi sevgili seyirciler taksi durağında arkadaşlar pişpirik oynayarak geçiriyoruz diyor. Geri kalan vakitlerimizde sevgili seyirciler diyor özel müşteriye gidiyoruz diyor. Yes, now can you turn around? Bir önünü dönsene, bir etrafında döner misin diyorum. Etrafında dön. Dön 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 dön. Kolları kaldır baba. Hep bunlar rating. Dön. Dön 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 dön. Bacağı kaldır.
Bacağı evet. Şöyle bacağı şöyle yap. Böyle. Böyle yap, böyle yap. Şuradan ağlayacağım ya. Şuradan ağlayacağım. Neyse ol, olacak inşallah. Alta, alta fifty cent daya. Hep fifty cent alta.
Don't try to act like you don't know where we be, neither, nigga. We in the club all the time, nigga.
İhsanla elli kuruşa sevgiler.
Bir daha abi.
İhsanla elli kuruşa sevgiler.
Bir daha abi.
İhsanla elli kuruşa sevgiler.
Oo, şuradan görüyor musun? Beni nasıl öpüyor şuradan görüyor musun? Vallahi bu hakikaten taksiciler bir garip oluyormuş şuradan ya. Ben ömrümde bu kadar seksi taksici görmedim. Bir de arabanın içine bakalım sevgili seyirciler. İner misin ablacığım? Çıkar mısınız? Okay, now take off your uh, clothes. Yes. Yeah, what a nice t-shirt here.
Yeah.
How, uh, what, how much?
Yüz dolar.
Ya yapamıyoruz değil mi bunları şuradan? Bunları yapamıyor muyuz? Tamam, fiyat şey yapmadan atarım ben. How much?
Yüz dolar.
Sevgili seyirciler, tam beş yüz milyona aldım diyor sevgili seyirciler bunu. Şöyle geçiyormuş gibi yapar mısın?
Mama, show me how you move it.
Pardon, bakar mı? Ya bak, evet. What's your name?
Nina.
Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, sh sh shake that ass, girl.
Nina, oh, Russian, Russian girl sevgili seyirciler. Bir Rus kızla beraberiz. Taksinin içinden çıkanlara bak şuradan. Yemin ediyorum haberim yoktu ya.
Sh sh shake that ass, girl.
Şuradan yemin ediyorum haberim yoktu yani.
Go, go, fifty in the house, bounce. Y'all already know what I'm about. The flow sounds sicko.
How about the t-shirt uh, that uh, suits on you, the, uh, İhsan'la uh, elli kuruş in the other ways?
Drums, nigga, I ain't tripping, I see doc, then my dope come quicker. Whoa. Hypnotic shoes, so erotic, bounce that ass, girl.
Um, you are the most uh, most beautiful girl I've ever seen.
I get it crump in here, I make it jump in here, here, will thump in here.
In first scene that I impressed your lips, then your uh, looks, yeah, you know, and your uh, piercing.
Oh, so ghetto, so so gully, so grimy, what's good? Outside the Benz on dubs, I'm in the club with the snug, don't start nothing, there won't be nothing up.
Nice.
Yes, yes, at at salla sakın konuş.
Yes, three tumping.
Yes, three pin. Ee, yeni format çok güzel olmuş diyor sevgili. Önce konuşuyor at şuradan, tamam. Teşekkür ederim. Oo, давай, давай, давай Nina, давай. Come here, come here, not давай. Ee, okay, now turn around. Turn around. Turn around bacım, sen de oradan. Bacım turn around.
Everybody stand up.
Sevgili seyirciler, geçen haftada olduğu gibi bu hafta yepyeni bir formata döndük sevgili seyirciler. Nedenleri belli ama biz yine de işimizi yapıyoruz sevgili seyirciler. İhsan'la elli kuruştan bu haftada da bu kadar. Bu hafta Ordu'yu gördük sevgili seyirciler. Belki gelecek gelecek hafta başka bir yeri görürüz sevgili seyirciler. İhsan'la elli kuruş hep altta fifty cent İhsan şey şırdan. İhsan'la elli kuruş sevgili seyirciler.
Mommy, I got the X again to take the drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're in the